Yolculuğumuz, uzayın uçsuz bucaksız karanlığındaki mavi bir bilye olan dünyada başlıyor. Bugün, yirmi üç Temmuz iki bin yirmi beş, evimizin rahatlığını geride bırakıyor ve efsane ve ihtişam dünyası Satürn'e doğru yola çıkıyoruz. Gemimiz dünyanın kollarından sıyrılıyor, gezegen sessiz boşluğa dalarken mavi ve beyaz bir girdaba dönüşüyor. Mars'ı ve asteroid kuşağını geçiyoruz. Bunlar Güneş sistemimizin şiddetli tarihinin hatırlatıcıları, her kilometre bilinmeyene doğru atılmış daha derin bir adım. Güneş uzak bir yıldıza dönüşüyor ve gerçekten yalnızız, sessiz bir krallıkta bir devin peşinden giden gezginler. Satürn. Aylarca süren karanlıktan sonra, uzayın sonsuz boşluğunda yolculuk ettikten sonra altın bir parıltı beliriyor. Satürn. Uzaklardan gelen bu ilk ışık huzmesi, yolculuğumuzun nihai hedefini işaret ediyor. İlk başta sadece küçük bir nokta, yıldızlar arasında kaybolmuş gibi duran bir işaret, sonra yavaşça devasa bir dünyaya dönüşüyor. Büyüdükçe daha da heybetli bir hale geliyor. Halkaları güneş ışığıyla parlıyor, gezegeni göksel bir hale gibi çevreliyor. Bu muazzam yapılar, uzayın derinliklerinde dans eden ışık ve buzdan oluşmuş. Halkalar, geniş ama inanılmaz derecede ince, ölçek ve incelik paradoksu, evrenin karmaşıklığını gözler önüne seriyor. Düzinelerce dünyadan daha geniş ama bir binadan zar zor daha kalın. Bu devasa yapının hassasiyeti hayranlık uyandırıyor. Satürn'ün fırtınaları ve rüzgarları dünyadaki her şeyi cüceleştiriyor, gezegenin yüzeyinde amansız bir enerji gösterisi sergiliyor. Atmosferi altın ve beyazın dönen bir tuvali, katmanlar halinde uzayıp giden bulutlar, gezegenin varlığı ezici, uzayın derinliklerinde asılı duran devasa bir küre, gemimizi bir kum tanesi gibi hissettiriyor. Bu kozmik okyanusta küçücük bir nokta gibiyiz. Buzlu halkalardan ışık parlıyor, milyonlarca kristal parçacığı güneş ışığını yansıtıyor, dramatik gölgeler oluşturuyor ve görüşümüzü sessiz bir ihtişamla dolduruyor. Bu manzara, kelimelerle ifade edilemeyecek kadar etkileyici. Artık sadece gözlemci değiliz. Bu uzak dünyayı uzaktan izleyen pasif seyirciler değiliz. Halkalı kralın alanına dalmış durumdayız. Satürn sisteminin derinliklerine doğru ilerliyoruz. Satürn'ü anlamak için bulutlarının altına bakmalıyız. Katı bir zemin yok, sadece hidrojen ve helyumun derin katmanları, her kilometrede basınç ve sıcaklık artıyor. Hidrojen önce sıvı, sonra metalik hale geliyor. Satürn'ün güçlü manyetik alanını oluşturuyor. Çekirdekte kaya ve buz, hayal gücünün ötesinde ezilmiş ve ısıtılmış, Satürn'ün güneşten aldığı enerjiden daha fazlasını yayıyor. Atmosfer kaos fırtınalar yıllarca sürüyor, şimşekler dünyadaki her şeyden daha parlak çakıyor ve Kuzey Kutbu'nda gizemli bir altıgen dönüyor. Satürn, yeni yeni kavramaya başladığımız güçler tarafından şekillendirilmiş, aşırılıklar dünyası.
Satürn'ün halkaları, uzayın derinliklerinde büyüleyici bir manzara sunuyor. Bu ikonik yapılar gezegeni çevreleyen karmaşık ve dinamik bir sistem oluşturuyor. Toz tanelerinden dağ büyüklüğündeki parçalara kadar değişen boyutlarda, çoğunlukla buzlu parçacıklardan oluşan bu halkalar, aslında sayısız küçük nesnenin bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Her bir parçacık kendi yörüngesinde hareket ediyor. Dönen bir sistem, kozmik bir dansta yörüngede dönüyor. Bu parçacıkların ahenkli hareketi, büyüleyici bir görsel şölen yaratıyor ve bilim insanlarını hayrete düşürüyor. Kökenleri bir gizem, belki de parçalanmış bir ayın kalıntıları, milyonlarca yıl önce yaşanan bir kozmik çarpışmanın izleri olabilir. Bu teori, halkaların oluşumuna dair önemli bir ipucu sunuyor. Ya da Satürn'ün doğumundan kalma ilkel kalıntılar, Güneş sisteminin erken dönemlerinden günümüze ulaşan bir zaman kapsülü. Bu kalıntılar, gezegenin oluşumu hakkında değerli bilgiler sunabilir. Halkalar, binlerce bant ve boşluğa ayrılmış, karmaşık bir yapı sergiliyor. Bu boşluklar ve bantlar, halkaların dinamik yapısını ve farklı parçacık yoğunluklarını gösteriyor. Satürn'ün ayları tarafından şekillendirilmiş, her biri bir çoban veya heykeltıraş gibi davranıyor. Bu uydular, halkaların sınırlarını belirleyerek ve parçacıkları belirli bölgelerde yoğunlaştırarak halkaların yapısını koruyor. Garip özellikler belirip kayboluyor, halkaların sürekli değişim içinde olduğunu gösteriyor. Bu geçici yapılar, halkaların dinamik ve aktif bir sistem olduğunu kanıtlıyor. Ve halkalar, buzlu parçacıkları Satürn'ün atmosferine yağdırıyor, yavaş yavaş kayboluyorlar. Bu halka yağmuru, halkaların zamanla yok olacağını ve geçici bir yapı olduğunu gösteriyor. Geçici bir gösteriye, Güneş sistemindeki geçici bir mücevhere tanık olabiliriz. Bu muhteşem halkalar, evrenin sürekli değişen ve gelişen yapısının bir kanıtı. Halkalar canlı, evriliyor ve henüz ortaya çıkarmadığımız sırları barındırıyor. Satürn'ün halkaları, keşfedilmeyi bekleyen birçok gizemle dolu dinamik bir sistem olmaya devam ediyor. Eve dönerken, uzayın derinliklerine doğru yol alırken, Satürn'ün o eşsiz görüntüsü zihnimizde kalıyor. Sadece bir gezegen değil, aynı zamanda güzelliğin, ihtişamın ve gizemin derin bir sembolü. Titan ve Enceladus gibi büyüleyici ayları, dünya dışında belki de hayal ettiğimizden çok daha yakın bir yerde yaşam olasılığına işaret ediyor ve böylece yaşanabilirlik hakkındaki yerleşik fikirlerimize derinden meydan okuyor.
Satürn, uzayın derinliklerinde yalnız başına duran sadece bir gezegen değil, her biri o devasa kozmik yapbozun hayati ve benzersiz bir parçası olan karmaşık bir dünya sistemi. Bu inanılmaz keşif yolculuğumuz, insan merakının ve azminin bir kanıtı ve bu merak, bizi sürekli olarak yenilik yapmaya, sınırları zorlamaya ve daha büyük hayaller kurmaya itiyor. Çünkü yapılan her yeni keşif, ortak mirasımıza değerli bir katkıda bulunuyor ve böylece gelecekteki kaşif nesillerine daha da ileriye ulaşmaları için ilham veriyor. Satürn'e bakmak, bize evrenin ne kadar engin ve sınırsız olduğunu ve kozmik sırlarının da bir o kadar sonsuz olduğunu hatırlatıyor. Ve bu da uzayın derinliklerindeki yolculuğumuzun aslında daha yeni başladığını gösteriyor. Bizler, bu sonsuz yıldız okyanusunda yolunu arayan kaşifleriz ve Satürn, bu muhteşem yolculukta verilen sadece bir vaat.